Sektörün nabzını şimdi de Kayseri'de tutuyoruz. İlk haberimiz ise aydınlatma sektöründen. 21. yüzyılda gelişen teknolojiyle birlikte aydınlatma sistemleri de değişti. Yeni nesil aydınlatma sistemi olan LED aydınlatmayı günümüzde yaşam alanlarımızın birçok bölümünde kullanmaya başladık. Teknoloji harikası LED aydınlatma sistemlerini Kayseri'de sektöre sunan firmalardan biri de LED Dünyam.
LED Dünyam 2005 yılında kendi öz sermayesiyle kurulan bir firmadır. Ancak 25 yıllık firma deneyimimizde devam etmekteyiz. 2013 yılında Digipan ve Erselite markalarımızı oluşturarak SMD üretim hattımızda aydınlatma, LED aydınlatma ürünlerimizle beraber halen devam ettirmekteyiz. LED Dünyam olarak Erselite bünyemizde endüstriyel aydınlatmalarımızda, sokak aydınlatmalarımızda ve iş mekan aydınlatmalarımızda kendi ürünlerimizi kullanarak üretimimizi devam ettirmekte. Digipan olarak LED ekran televizyonlarımızla ve kendi ürettiğimiz yine kayan yazılarımızla onları devam ettirmekteyiz. İlhan Reklam olarak da açık hava reklamcılığında faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. LED aydınlatmalarımızda ilk evvela biliyorsunuz Ar-Ge çalışmaları yapılıyor. Ar-Ge çalışmalarımız yapıldıktan sonra projelerimizi falan projelendirdikten sonra Ar-Ge'lerimiz yapılır. Ondan sonra her türlü testlerini getirdikten sonra üretimine geçilir. Ve milletimize daha faydalı, tasarrufunu daha verimli bir hale getirmek için çalışmalarımız sürmekte. LED demek ışık yayan diyot demek. Yani buradaki amacımız hem daha fazla ışık alabilmek hem de daha tasarruflu bir hale getirebilmek. Yani şunu söyleyebiliriz. Her yıl bütün sokak aydınlatmalarımızı LED'e geçildiği takdirde her yıl bir Keban barajı yapılmış kadar tasarruf sağlayabildiğimizi bütün halkımızın anlayabileceği şekilde söyleyebiliriz. Onun için de diğer radyasyon yayan ışıklarla onu kıyaslayacak olursak LED'de biliyorsunuz radyasyon yoktur. Onun için de hem çevreci hem ömrü uzun hem de %70'e 80'e varan tasarrufuyla öne çıkmaktadır. Erselite olarak ürünlerimiz endüstriyel aydınlatmalarda, sokak aydınlatmalarında, ofislerde, evlerde, park bahçe aydınlatmalarında, tünel aydınlatmalarında, bu gibi daha birçok sayacağımız havuzlarda, daha birçok sayacağımız mekanlarda kullanılabilir.